Biz 8 yaşındaki Narin'i kaybettik. Bu gelen acı haber elbette siyaseti de yasa boğdu. Özgür Özel, Müsavat Dervişoğlu ve Temel Karamollaoğlu üzüntülerini sosyal medyadan dile getirdiler. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ise sorumlular hakkında idam çağrısı yaptı.
Adım atılmadık yer kalmadı. Her taşın altına bakıldı. Köşe bucak didik didik edildi. Tüm Türkiye ondan gelecek güzel haberi bekliyordu. Ancak umutlar 19. günde söndü. 21 Ağustos'tan bu yana aranan Narin Güran'ın cansız bedeni köye 1,5 kilometre uzaklıkta bulundu. 8 yaşındaydı Narin. Minik bedenine bir çuvalın içinde Eğertutmaz deresinin kenarında ulaşıldı. Türkiye yasa boğuldu. Siyasiler isyandaydı.
8 yaşındaki kızımız Narin Güran'ın cansız bedenine ulaşıldığını çok büyük bir üzüntüyle öğrendim. Olayın tüm yönleriyle açığa çıkarılmasını ve kamuoyunun bu süreçte hızlı ve doğru bilgilendirilmesini temenni ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel üzüntüsünü sosyal medyadan paylaştı. Olayın tüm detaylarıyla aydınlatılması için çağrı yaptı. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu oldukça duygusal bir mesajla veda etti Narin'e.
Narin, güzel yavrum, seni yaşatamadık, seni koruyamadık, seni kurban verdik, hepimizi affet. Küçük yaşında çok büyük bir kötülüğe muhatap oldun. Bunu asla hak etmedin. Bu dünyadan ukdeyle göçtün. Bu yaşamdan alacağın var. Seni geri getiremeyeceğiz ama başka çocukların kaderinin senin gibi olmaması için ne gerekiyorsa yapacağız.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da son dönemde artan çocuk ölümlerine ve kayıplarına dikkat çekti.
19 gün önce kaybolan Narin Güran'ın cansız bedenine ulaşıldığını derin bir teessürle öğrendim. Narin yavrumuza Allah'tan rahmet diliyorum. Son yıllarda artan çocuk kayıpları ve ölümlerinin üzerinde ciddiyetle durulmasını ve tekrarının yaşanmamasını temenni ediyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş günlerdir yüreği Narin'le atan 85 milyona başsağlığı diledi. Bakanlığın olaya müdahil olduğunu duyurdu.
Diyarbakır Bağlar'da kaybolan evladımız Narin'in maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Başımız sağ olsun. Narin yavrumuzun mekanı cennet olsun. Sorumluların en ağır cezayı alması için bakanlık olarak sürecin bizzat takipçisi olacağız.
En sert açıklamaya imza atan isimse Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici oldu. Daha önce de dile getirdiği idam çağrısını bir kez daha yineledi.
Ona bu ölümü, bu acıyı, bu kötülüğü yapanı idam gelecek. İbreti alem için sallandıracaksın ve bir daha hiç kimse aklından küçük çocuklarımızın canına, ırzına tasavvur etmeyi dahi geçiremeyecek.